Ne yapıyoruz? Stickman Legacy oynayacağız. Stick, Stick war Legacy. Artık nasıl bir şey diyorsak artık. Konuşamıyorum. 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 Aha, West Wing'de oynayacağız. Uzun süredir video çekmiyordum. Bu arada arkadaşlar ee, şu an bu videonun e, pardon bu oyunun videosunu çek çekmem için öneride bulunan Kerem'e çok teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, şu an komutanız. Komutan olduk. Li komutan olduk, yes, hop. Arkadaşlar ben şimdi derdim niye burada ya? Sen şöyle ortada dur. Heh. Evet arkadaşlar. Aha. Aa! Bu niye bu kadar şey? Vur vur. Kaç. Vur kaç yaptım. Vur. Selam çocuklar. Diyecek bir şey bulamadım. Selam e, gençlik. Şöyle bırak. Şu an bakıyorsanız yeni madenci gelmiş. Vursun o zaman. Şu an ordumuz bence çok iyi. Abi ordu aşırı iyi ya. Bir tane, bir iki üç tane daha adam getirip iki tane daha adam getireceğim. Pardon, üç. Üç tane daha adam getirelim. Gelsin hepsi. Bir adam daha geliyor. Ya adamcık. Bir adama gerek yokmuş. Arkadaşlar. Varmış. Arkadaşlar. Dur şöyle geçeyim şuradan. Ee, hazır lan. Şimdi ya Allah. Saldırın. Aa! Of, fena savaşıyoruz. Video çekmeyi aşırı derecede özlemişim. Vur vurun heykellere vurun. Eyvah, okçular var. Düşman takviye çağırdı. Geriye çekilin, geri. Yalnız yine her zaman gibi önden gidiyorum. Hadi daha fazla kişi. Daha fazla kişi olmalıyız. Geldiler. Oo! Saldırın.
Arkadaşlar çok kaybımız var. Çok kaybımız var. Yine aynı şeyi söyledim. Evet, çok kaybımız var. Çok kaybımız var. Dördüncü kez söylüyorum. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Çok kaybımız. <laughs> Arkadaşlar, hazır mısınız? Savaşa! Ben bu oyun oynarken bu kadar gaza geliyorum. Saldırın! Saldırın! Öldürün madencileri. Hazır azıcık paramız varken madenci spamlayalım derken öldürdük. Reklam girdi. Ee, devam ediyorum. <laughs> Lan hiç gülesim, şu an gülesim aşırı derecede var. Çok gülmek istiyorum. Üf. Bu arada arkadaşlar e, geçen seneki gibi yine burnum akıyor. Ne olduysa geçen sene oldu ya. Olmaz olmaz demeyin oluyor. Bu arada arkadaşlar ee, he, tamam. Burada arkadaşlar e, kesinlikle ekibe daha başka üye <laughs> şaka şaka. Ekibe daha başka üye gelebilir. Mesela şu an ekipte olabile, olabilecek iki üç tane kişi var tanıdığım benim. Sen kaptansın. Kaptanım ben. Oo, saldır. <laughs> Buraya bir bakma. Aa, bu ne? Arkadaşlar çabuk. Çoğalmamız lazım. Çoğalmak. Geliyor mu? Geldi, geri çekilin lan. Okçular. Okçular mı? Saldırın okçular. İleri. Dönmez geri. Türk. Oha. Adamlarımız öldü arkadaş. Dönmez geri. Türk'ün askeri. Öldürdük lan. Helal size. Siz böyle bir insan, insan mı? Hem siz siz bu ordunun gücüsünüz.
Dur şey şeyci konuşma yapacağım. Siz bu ordunun kalbisiniz. Siz olmazsanız bu ordu da olmaz. Yalnız aşırı gururlandırıcı konuşuyorum. Bir agamız daha gelecek. Öf. Of, okçuya bak. Ben okçu olacağım. Ben okçu olacağım ben. Evet, ben buranın kaptanı. Aa, şöyle ateş yollayacağım. Oo. Gitmedi lan. Azıcık daha şöyle yolla. Oo. Aa, yanına gitti. Yanına gitti. Ya ben bir tane de şu askerden çıkartayım. Siz geriye. Okçu her zamanki gibi en geride. Diğer oyunlarda olduğu gibi. Nereden biliyorsun diye sormayın. Deneyimim var. <laughs> Diğer oyunlardan. Yalnız yalnız ya ne çok yalnız dedim lan. Aa, şu benim olacak. Şu benim olacak. Heh. Ben bu olarak sizin Atıl Kurt. Ne diyorum ya? Arkadaşlar artık gerekli insan olduğumuzu düşünüyoruz. Saldırın! Okçu en arkadan geliyor. Lan hepiniz benden hızlı koşuyorsunuz. Azıcık yavaş koşun lan. So, so, aa! Öldürün. Öldü. Hadi. Öldürün madencileri. Saldır. Lan ben ne yapıyorum burada? Saldır. Geri kaçmak yok. Geri kaçan korku, korkan velettir. Bir Alperen atasözü öyle diyor. Hadi daha fazla takviye. Ben ne çok bağırıyorum lan. Hadi. Çok takviye, çok. Beyler helal helal. Helal ordum be. Benim ordum. İşte benim ordum. Helal lan. Yalnız Giant geldi. Ne mi ya? Oha, bir dakikalık iş sürdü. Bir saniyelik iş sürdü lan. Kale okçusuna şey verelim. Heykel boyutu.
Hmm, şöyle giant yapalım. Tamam. Arkadaşlar geliyorum. Ne çok videoyu durdurdum lan. Neyse. Devam edelim. Şimdi ilk olarak bence yatırım yapacağım ben. Yatırım dedi de şu işte bakalım. Üf. Bu sefer şey kule lan konuşamıyorum. Bu sefer şu, şu öne savunma kuracağız. Hangi öne olduğunu göremiyorsunuz. Şuraya savunma kuracağız. O savunmalarla da şey yapacağız. Ee, buradan gelen geliyorlar. Geldiler. Geriye! Koşun madenciler. Öleceğim. Öleceğiniz lan. Uf, madenci son anda kaçtı. Okçularla girdi, devreye girdi. Tamam, çıkar. Allah! Tamam. Gelen gelen varmış. Defans. Ay defans diyorum. Geriye çekilin. Gelen daha yok şu an. Hadi siz siz manyak yaparsınız onları. Saldırın! Lan çok az kişi varmış. Madenciler! Öleceksiniz lan. Adamlar dakika başı geliyor lan. Neyse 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 devam ki devam ki çabuk. Koşun gelecekler. Koşun önde durun. Hadi herkes madenciler hadi. Hadi herkes madenciler. Gelen var mı? Geliyorlar. Madenciler çabuk olun. Atıl kurt. Öldürdük onu öldürürüz. Haydi. Atak yapın. Ama buna karşı atak. Bu öldüğünde atak yapmayacağız. Destek orduya ihtiyacımız var. Yenemiyoruz. Yendik lan. Geri. Gençler. Gençler dediğime bakmayın. Ee, agalar, çocuklar hep beraber. Ben öyle... Aa! Öldü. E ne çok bağırıyorum lan. Öldü. Kazandık. Devam ediyoruz. Devam ki. Bakalım kostümler.
Sadece kılıç kostümü var ya. Ben bu malın kafasını da değiştirmek istiyorum. Bu sefer soğuk yerdeyiz. Tamam. Hii, çok fazla adam var bu sefer. Şöyle. Yine yatırım yapacağız ilk başta. Şimdi şu geldi ya, atak yapacağız onunla. Gelen adamla. Çünkü bakın burada Sperton yok diyecektim. Var. Öldürmeye çalışıyoruz. Eyvah. O savaş. Aa, daha fazla kişi geldi. Kaçın. Kaç. Kaçın dedim de bir kişi var ya. Ee, dört kişi halledemiyorlar ya. Bitirin lan şu madencikler. Madencikler. Hii, geliyorlar lan. Geliyorlar. O nasıl bir... Öldürürsün lan. Aa, öldür. Gel. Biz korkmayız sizden. Saldırın arkadaşlarım. Oo, yendik. Canlarımız çok az. Bir defans yapın. Önde for yapın. Canları fullleyelim. Tamam. Bence bu kadar kalp yeter size. Spertonlara bu arada bu mızrakçı abla abilere, mızrakçı abiye şeyle girmeyeceğiz. Mızrakçılarla girmeyeceğiz. Çünkü mızrakçılarla girersek ne ne şeyi olur he? Ne bağırıyorum bu? Yine kendime bağırıyorum dedim. Yeter! Beyler siz madencisiniz. Madenciler. Benim madenciler aşırı para kasıp şu e, şu şey amcayı almalıyız. E, büyük amcayı. Ben bu oyunu çok sevdim lan. Gerçi küçükken oynamıştım. Yine küçükken oynamıştım. Başının kilidi açıldı. Full ekonomi. Ekonomi yapıyor.